Evet, artık üçüncü bölüme geçtik arkadaşlar. Test bir ile devam ediyoruz. Konumuz sayı kümeleri ve temel kavramlar. Şimdi bize Venn şemasıyla burada göstermiş sayı kümelerinin durumunu. Buradakilerden hangileri doğrudur diyor. Bunu diğer tarafa attığınızda zaten şu çıkıyor arkadaşlar. İrrasyonel sayılarla rasyonel sayıların toplamı reel sayıları veriyor. E bu da zaten o demek. Reel sayılar eşittir. Onu diğer tarafa attığınızda Q üzeri artı Q demek. Dolayısıyla bu her zaman doğru. İkinci öncülünüzde de Venn şemasından bakıyorsunuz. Rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların bir kesişim kümesi yok. Bir ayrım kümesi var. Birbirinden ayrık küme. Bakın bu taraf rasyonel sayılar kümesi. Şu tarafta irrasyonel sayılar kümesi. Kesişimleri olmadığı için boş küme. Bu da doğru. Üçüncü öncülü şöyle inceleyelim arkadaşlar. Şimdi tam sayıları bir yazalım. Eksi sonsuzdan geliyor. Nokta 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 eksi bir, sıfır, bir diye böyle artı sonsuza kadar gidiyor. Ben bunların arasından n'yi yani doğal sayıları çıkarıp attığımda geriye ne kalıyor? Negatif tam sayılar kalıyor. Dolayısıyla bu da doğru. Ne dedik şimdi? iki doğru, üç doğru. dörtte Q eşittir Z eksi N. Z eksi N'yi zaten üst tarafta da hesaplamıştık. Alt tarafta da aynısı olacak. Yani şu çıkmak zorunda sonuç. Bu Q değildir arkadaşlar. O yüzden bu yanlış. Beşinci öncülde doğal sayılar kümesini bir yazalım. Biraz önce de yazmıştık ama şöyle tekrar yazalım. Doğal sayılar kümemiz bu. Doğal sayılarda olup tam sayılarda olmayan bir sayı var mıdır? Yoktur. Çünkü doğal sayılarda aynı zamanda burada gördüğünüz gibi arkadaşlar tam sayıdır. Yani burası boş küme çıkması lazım. Bu yanlış. üç tanesi kesinlikle doğru. Şimdi A şıkkını kontrol ederken şuradan yararlanabiliriz arkadaşlar. Q ile Q üssünün kesişim kümesi yok demiştik. Boş küme çıkması lazım. O yüzden bu yanlış. Yine oradan baktığımızda Q ile Q üssünün toplamı reel sayıları veriyordu. Şimdi burada demiş ki Q ile Q üssünün toplamı boş küme. Bu da yanlış. Şimdi B'ye bakalım. Q ile R'nin birleşimi. Q ile yani Q rasyonel sayılar demek, R reel sayılar demek. Bunları birleştirdiğinizde rasyonel sayılar reel sayıların alt kümesi olduğu için bunların toplamında reel sayı çıkmak zorunda. Bu da yanlış. Denizli'ye bakalım. Reel sayılar kesişim rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar şuysa reel sayılar bu. Dolayısıyla bunların kesişimi yine rasyonel sayıları vermek zorunda. Bu da yanlış. C şıkkına bakalım. Reel sayılarla tam sayıları kesiştirdiğimizde diyor. Şimdi tam sayılar bu.
Reel sayılar bu. Daha büyük bir küme reel sayılar. Bunların kesişimi yine tam sayıları verecektir arkadaşlar. C doğru. Evet, üçüncü sorudayız. A, C birbirinden farklı rasyonel sayılar, B irrasyonel sayı olmak üzere hangisi daima doğrudur? Şimdi A ile B'yi toplamış, bir tane rasyonel, bir tane irrasyonel sayıyı toplamış. Sonuç her zaman irrasyonel sayı gelir arkadaşlar. Bu doğru. B'ye baktığınızda A ile C'nin toplamı diyor. Şimdi A ile C dediğim şey iki tane rasyonel sayı. İki tane rasyonel sayının toplamı her zaman bir rasyonel sayı yapar. Bu kesinlikle yanlış. Burada C'nin sıfır olma durumu var. C'yi sıfır alırsanız paydaya sıfır gelir. Dolayısıyla bir sayı çıkmaz. Bunu o yüzden eliyorsunuz. E'yi de bu şekilde eliyorsunuz arkadaşlar. Payda da C olduğu için C'ye sıfır gelebilir. Eliyorsunuz. Şimdi burada B'ye sıfır gelemez. B irrasyonel sayı. Buradaki durum da şu arkadaşlar. Şimdi A ile C birbirinin ters işaretlisi olabilir. Örneğin A iki B eksi iki olabilir. Eğer böyle bir şey oluyorsa burayı sıfırlıyorsun. sıfır bölü B geliyor. Sonuç sıfır demek ama sıfır irrasyonel sayı değil. Bu da o yüzden yanlış. O halde cevabı neden oluyor? Evet, geldik dört. Dördüncü soruda şunu söyleyeyim öncelikle size arkadaşlar. Rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların arasındaki fark şudur. Yani ben bir sayının rasyonel mi, irrasyonel mi olup olmadığını en çok şuradan anlarım. İrrasyonel sayılar virgülden sonra düzensiz devam eder. Mesela pi sayısını düşünelim. Burada G var mesela baktığınızda. G pi sayısı demek, yani üç, on dört, on beş, doksan iki vesaire diye gidiyor. Yani bir düzen yok. Ama mesela M sayısını düşünelim. M sayısında bir düzen var. Virgülden sonra dört, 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 dört diye devam ediyor. Düzen dediğimiz şey bu. Yani sayılar sürekli değişiyorsa virgülden sonra düzensiz devam ettiği anlamına gelir ve o sayı irrasyonel sayıdır. Köklü sayıların çıkmayanları da irrasyoneldir arkadaşlar. Her köklü sayı irrasyonel değildir. Mesela burada baktığımızda F'ye bakalım. F dediğimiz kök dokuz. Kök dokuz tam olarak üç yapar arkadaşlar. Tam sayı olması lazım bu. F yanlış yerleştirilmiş. Sonra D'ye bakalım. D dediğimde iki nokta dokuz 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 dokuz. Yani ortada bir düzen var. Sürekli dokuz diye devam ediyor. Zaten bu üç kabul edilir arkadaşlar. Ee, üç kabul edilmediğini bilsen bile düzen olduğu için yine D'nin burada olmayacağını, yanlış yerleştirildiğini anlarsın. Bir de arkadaşlar A'ya bakalım. Şimdi A dediğim pembe kümenin içerisinde, yani Z'nin içerisinde. Z ne demek? Tam sayılar demek. Peki A bir tam sayı mı? Değil. Dolayısıyla A da yanlış yerleştirilmiş. Cevabımız A, D, F olacak.
Şimdi soruyu bir yorumlayalım. Bana O D'yi kök iki olarak vermiş. O D dediğim pembe çemberin yarıçapıdır arkadaşlar. Pembe çemberin yarıçapı kök ikiymiş. Siyah çemberin yarıçapı burası kök iki, burası da kök iki olduğuna göre iki kök ikiymiş. Şimdi siyah çemberin yarıçapı aynı zamanda şurası olduğu için arkadaşlar, yani burası iki kök iki çıktığına göre O P'de iki kök iki çıkacak. iki kök iki dediğim sayı da benim için irrasyonel sayıdır. Dolayısıyla bu doğru. ikideyiz arkadaşlar. Şurayı sildim. ikide diyor ki O K. O K dediğim pembe çemberin yarıçapı, yani kök iki. O P dediğim O P dediğim şurası e, siyah çemberin yarıçapı. Onu da biz biraz önce iki kök iki bulmuştuk. Bunları çarparsam iki çarpı ikiden dört yapıyor. Rasyonel sayı mı? Rasyonel sayı. Dolayısıyla bu da doğru. Şimdi O P artı O K. Arkadaşlar O P dediğim iki kök iki. O K dediğim bir tane kök iki. Bunları topladığımda da üç tane kök iki yapar. Bu da irrasyonel sayıdır. Dolayısıyla üç de doğru. Hepsi doğru. Altıncı soruda arkadaşlar kesirli ifadeleri zaten direkt eleyin. Şimdi bunlar tam sayı olduğu için. Mesela bunu B şıkkını düşünelim. Mesela ne diyor? A bölü B artı C diyor. E şimdi buna iki verip buna eksi iki verdiğinde paydayı sıfır yaparsın. Bu hesaplanmaz. E şıkkında A yerine eksi beş verdiğinde bu da hesaplanmaz. Geriye kalıyor üç şık. A'yı da eleyebilirim. Tam sayı veririm iki tane. Me- mesela diyelim ki buraya kök iki, şey C'ye iki verdim, A'ya üç verdim. Dolayısıyla ne oldu? Kök iki artı kök üç oldu. İki tane irrasyonel sayının toplamı da rasyonel sayı yapmaz. Burada C kare olduğu için C kökten çıkar. C kök A. A sayısı eğer tam kare değilse, iki gibi üç gibi bir sayıysa C kök üç olur. Dolayısıyla bu da elenir. Burada arkadaşlar kare ile karekök birbirini götürür. Mutlak değer içerisinde A eksi C kalır. A tam sayı, C tam sayı olduğu için farkları tam sayı, mutlak değeri de tam sayı olur. Daima rasyonel sayı olan şey budur. Kolay bir sorumuz var. İki tane köşeli parantez. İlk ikinci köşeli parantezin içerisinde yapmaya çalışırsak eksi altı eksi iki. Şunlar eksi demek zaten biliyorsunuz. Eksi altı eksi iki eksi sekiz. Birinci köşeli paranteze baktığımda iki tane eksi artı yapar. on üç beş daha on sekiz, bir daha on dokuz. Dolayısıyla sorum neye döndü benim? on dokuz eksi sekize döndü arkadaşlar. O da nedir? on bir.
Eğer sekizinci soruda kesirli bir ifade gerçek bir sayı belirtmiyorsa paydayı sıfır yapıyor demektir. Paydayı sıfır yapan değer de üç. Şimdi yirmi altı bölü x sayısı doğal sayı belirtiyorsa bu x sayısı yirmi altıya tam bölünüyor demek. Ne olabilir? bir olabilir, iki olabilir, on üç olabilir, yirmi altı olabilir. yirmi altıya bölünen sayılar bunlar. Dolayısıyla dört tane değer var. Şimdi bir sayının toplama işlemine göre tersi negatiflisi demek. Mesela altı sayısını düşünelim. altı sayısının toplama işlemine göre tersi eksi altıdır arkadaşlar. Demek ki burası altı çıkacak ki bunun toplama işlemine göre tersi eksi altı çıksın. Buradan da iki a artı dördü altıya eşitliyorum. Buradan iki a'yı iki buluyorum. A'yı bir buluyorum. Şimdi toplama işleminde değişme özelliği vardır. Yani iki artı üç de beştir. üç artı iki de beştir. Yani iki ile üçün yerini değiştirseniz sonuç değişmez. Dolayısıyla bu doğru. Şimdi a eksi c eksi b, a eksi c eksi b. Burada ne yapmış? ikiyi şöyle düzenleyelim, ispatlayalım bir. A eksi c eksi b'yi a eksi parantez açmış, c eksi b yapmış. Burada bu ikinci eksiği parantezin içerisine dağıtırsam a eksi c artı b gelir. İki taraf birbirine eşit olmaz. Yani şuradaki eksiği içeriye dağıttığınızda sol tarafa eşit olmuyor. Burada yanlış çarpanlarını ayırmış. Daha doğrusu paranteze çekmiş. Çıkarma işleminde birleşme özelliği yoktur arkadaşlar. Çünkü sağ taraf sol taraf eşit gelmiyor. A'nın toplama işlemine göre tersi ile A'nın toplama işlemine göre tersi eksi A demiştik. B'nin çarpma işlemine göre tersi, B'nin çarpma işlemine göre tersi de bir bölü B'dir. Yani bir sayının çarpma işlemine göre tersi işte bir bölü o sayı. Bunların çarpımı diyor gerçek bir sayıdır diyor. Yani eksi A bölü B gibi bir sonuç çıkıyor. Kesirli ifadelerden korkuyordunuz arkadaşlar. Neden? Çünkü paydayı sıfır yapabiliyor musun? B sayısını sıfır alabilirsen ki alabiliyorsun, sıfırdan farklı demiyor. Bu sayı hesaplanmaz. Bu sayı hesaplanmadığı için de bu da her zaman doğru değildir. O yüzden cevabın Ceyhan. Bu sorular arkadaşlar kolay sorulardır. Mesela üçgenin içerisine yazarsa çarpma işlemine göre tersi diyor. Dolayısıyla şu üçgen içerisinde üç bir bölü üç olacak. Sorum şuna döndü. Burada bir bölü üç var. Artı. Şimdi mavi karenin içerisinde beş. Karenin içerisine yazarsa toplama işlemine göre tersi eksi beştir. Bir kere daha çıkartacağım ben bunları. Şimdi mavi karenin içerisinde toplama işlemine göre tersini aldırıyordu bana. Yani eksiyle çarp. Üçgenin içerisinde oluyorsa çarpma işlemine göre tersi oluyordu. Çarpma işlemine göre tersi de bir bölü o sayı demek. Yani ben şunu yapacağım. Eksi bir bölü üç Eksi, bakın artı ile eksinin çarpımı eksi yapar. bir bölü beş. Payda eşitlediğinizde burayı beş ile burayı üç ile genişlettiğinizde ne oluyor? Eksi beş eksi üç bölü on beş, yani eksi sekiz bölü on beş.